Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı sevdiğim bir oyun şu aralar. Bu arada arkadaşlar, ne yazık ki bilgisayarım bozuldu. O yüzden tüm videolar mobilden gelecek. Onu da şimdiden söyleyeyim. Yani PUBG Mobile videoları, Call of Duty Mobile, sonra ne bileyim kafa topu vesaire. Bu arada oyunda 26 level falanım. Onu söyleyeyim. Takım ölüm maçı oynuyorum. Yani görüyorsunuz. Dur. Okey. Arkadaşlar, bundan önce iki tane video çektim. Birisi yine Call of Duty Mobile, birisi de Brawl Stars'ta ama birisinde benim sesim çok az çıktı. Birisinde de oyunun sesi aşırı çıkmış. O yüzden bu videoda oyunun sesi kısık, bayağı bir kısık. Ben de yeterince bağırmaya çalışıyorum. Okey. O adamı indirdik. Silahını almayacağız. Almayalım. Arkadaşlar, PUBG Mobile, Call of Duty Mobile, Kafa Topu, Brawl Stars, yani o şekilde videolar gelebilir. Arkadaşlar, bu videoya, yani kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Çünkü ne kadar fazla like gelirse o kadar fazla oyun videoları çekmeye çalışacağım. Bu arada çok fazla, yani 60-70 like beklemiyorum çünkü ne denir ona? <clears throat> Yani çok uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. O yüzden yani çok fazla bir like beklemiyorum. Yani konuşamıyorum. Öyle yani çok fazla bir like sayısı beklemiyorum. Bu arada bayağı iyi oynuyoruz. Okey, indirdik. Bu arada canımız çok az şu an. Okey, bunu da aldık. 20'ye 15 gidiyoruz. Arkadaşlar, videoları 10 dakikayı uzatmamaya çalışacağım. Yani bu tabi videoların beğeni sayısına göre değişecek. Eğer çok aşırı beğeni gelirse, yani aşırı dediğim yine böyle 50-60 like beğeni gelirse arkadaşlar, yani 50-60 like beğeni gelirse yine 10 dakika üzeri ya da 10 dakikalık videolar çekeceğim. Konuşamıyorum. Yani arkadaşlar, bildiğiniz üzere Ramazan'dayız yani. Ben de oruç tutuyorum. Zamanımı geçirmek için video çekiyorum. Zaten uzun zamandır da kanala video gelmiyordu. Bu da benim için iyi bir fırsat oldu. Okey, onu da indirdik.
Arkadaşlar bu arada dedim de diyeceğim şeyi unuttum. Okey. Ha buraya okey diyorum bu arada. Neyse. Kimin umurunda? Benim. Konuşacak bir şey yok. Yani sessiz kalınca da ne bileyim videonun tadı kaçıyor yani. Videolarda sessiz olunmuyor ya. Sessiz kalınca videonun tadı kaçıyor. Evet, onu da bıçakla indirdik. Of. Kötü sıktı. Bu niye vuruldu? Niye vuruldu ne ya? Savaştayız. Niye vuruldu diyor. Uf. Bir dakika, canımız çok az. Ya siz bir dursanıza siz. Şöyle indir. Tamam, iyi. Bir kill aldık da. İkincisi kaçtı derken bize de bir tane füze yollandı. Olsun. 35'e 28 kazanacağımızı düşünüyorum. Lan öl. Heh, şükür. Öyle yani. <laughs> Konuşacak bir şey yok arkadaşlar ya. Deyip duruyorum evet. Arkadaşlar Ramazan'da yani her gün video atmaya çalışacağım. Videolar genel olarak şöyle 6 dakika 8 dakika arası olacak. Öyle. Neyse arkadaşlar ben bir sonraki... Oha, adamın silahına bak. Neyse arkadaşlar ben hızlıca bir sonraki maça geçeyim. Sonra kaydı başlatırım. Öyle yani birkaç saniye sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu anda gemi haritasını açtım. Yanlış hatırlamıyorsam Hıcac, ya telaffuzunu bilmiyorum arkadaşlar haritanın. Öyle söyleyeyim. Gemi haritasında oynuyorum bugün. Haritayı yani kendim seçiyorum. Rastgele deyince bilmiyorum ya. Bir yani şey oluyor. Oyunun tadı kaçıyor yani. Öyle söyleyeyim. Hızlıca adamların base'ine gidelim. Bu arada arkadaşlar daha çok Call of Duty Mobile videoları gelecek. Söylediğimi tam hatırlamıyorum ama olsun. Yalnız burada da kimse yokmuş ki ya. Boşu boşuna geldim. Adamların base dedim de arkadaşlar yani en çok yani en az nerede bizim takımda adam varsa karşı takım orada doğuyor. Yani orada canlanıyor diyeyim. Lan.
Adam bir kere vuramadı ya. Bir kere. Kimse var mı? Kimse var mı ne ya? Neyse. Arkadaşlar bu arada 200 abone olmamıza çok az kaldı yani. 200 abone olursak çok güzel olur. Evet, arkadan vurulduk. 200 abone olursak dediğim gibi bayağı güzel olur. Benim de video çekme isteğim açıkçası daha yani artar. Öyle söyleyeyim. Bu arada eşit gidiyoruz. Karşı takımla derken evet, şu anda mağlubuz. Yani yeniliyoruz. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bu videoyu bağırarak çekmeye çalışıyorum. Çünkü öbür türlü sesim pek çıkmıyor açıkçası. Öyle söyleyeyim. Okey, bıçakla indirdik. Pusmuş oraya, bizi bekliyor. Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Yani harbiden de diyecek bir şey yok. Bu videoya like atıp beğenmeyi unutmayın yani. Tek diyeceğim o. Zaten demiştim de olsun. Siz abone olup like atın yine. Ne yapıyor lan bu değişik? Okey. Adamlar geliyor. Yani öleceğim belliydi. 3 kişi falan geliyorlardı. Birisi zannedersem arkada kalmıştı ama olsun. Hızlıca şu merdivenden çıkalım. Okey. Ne yapıyor ya bu? Of, sakin beyler. Evet, bomba attı. Yani bomba değil de işte füze attı yani şu ulti diyeyim yani. Okey, adamın killini çaldık direkt yani. Lan düştüm. Olsun. Şuradan hemen çıkalım. Ya burada hiç kimse olmuyor. Burada o yüzden de çatışma çıkmıyor hiç. Ay. Orada elimizdeki silah sınırlı süreli yani. Şu an kullanamazsam bir daha kullanamayacağım. Evet, kullanmadım. Hiç kullanmadım hem de.
Arkadaşlar Battle Royale videoları gelecek. Battle Royale videoları gelecek yani o kadar. Bu arada karşı takım nasıl bizden önde ya? Şurada adam var. Orada mı hala? Of. Bombaya gitti. Arkadaşlar video atmaya çalışacağım. Ama yani like sayınıza göre yani. Arkadaşlar ya 20 like bekliyorum. Daha başka bir şey beklemiyorum sizlerden. Oğlum lan burası çok karıştı. Lan kim düşman? Kaçtı adam, kaçtı. Kaçtı adam. Lan lan. Oğlum burası çok karıştı. Bu bizden mi? Evet. İndirdik. Şükür ya. Adam şey çıktı. Yılan çıktı. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Of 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 of. Öl öl öl. Okey. Arkadaşlar 200 abone olmamız için abone olmayı unutmayın yani. Evet, çok fazla abone olun ya da like atın dedim. Ay, konuşurken adam geldi. Arkada da var, arkada da var. Okey. Son kili biz aldık. Tamam, güzel oldu. Bu arada video 10 dakikayı bir tık geçti yani 11 dakika falan oldu. <clears throat> Neden öyle gözüktü? Ben öyle vurmadım ki hiç. Bu arada telefonu uzaklaştırdım. Sesim orada az gelmiş olabilir. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.